Değerli dostlar, saygıdeğer büyüklerim, sevgili kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Manyas Dura Mahallesi'nde yola cepheli, burası yol, resmi yol. Kalburcu'yla Duraköy arasındaki yola cepheli 10.600 metrekare güzel bir tarlamız var. Yerimiz burası. Araçla geldik. Bakın karşıda ufak bir çiftlik var. Burada adam hayvancılık yapıyor. Burada büyük bir çiftlik var. Şurada hemen. Köy yukarıda. Köye yaklaşık 2 kilometre mesafede. Yerimiz burası. Yerimizin içine doğru gidelim. Kendimize yeni bir kameraman bulduk. Serkan Bey. Evet. Serkan Bey. Tarla nasıl?
Buyurun Şaban Bey.
Güzel mi?
Güzel.
Ne ekilmiş buraya?
Yulaf.
Yulaf ekilmiş. Evet, şöyle biraz gelelim. Tarlamız burası. Bakın yerimiz düz. Fazla bir meyil yok. Şurası yol kısmı. Buradan bu şekilde. Sınır da buradan böyle. Yani şu üst kısmında şöyle bir yol kısmında şöyle bir üçgenlik var. Buradan böyle gidiyor. Bu yol kısmında açılıyor dikdörtgen şeklinde yerimiz. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Şuradan gösterelim. Bakın daha karşıya kadar gidiyor. 10.600 metrekare. <clears throat> Bayağı da büyük. Yulaflar ne zaman <clears throat> biçiliyor Serkan Bey?
Zamanı geldi.
Geldi mi?
Bugünlerde biçilmesi lazım.
Biçer mi biçiyor bunu?
Evet, biçer biçiyor.
Ne oluyor yulafta?
Burada arpa var zaten, evet, yulaf var.
Ne oluyor yulafta?
Yulaftan hayvanlara yem veriyorlar.
Yer mi?
Aynen.
<clears throat> Susuz oluyor o zaman yulaf.
Nasıl?
Susuz oluyor.
Tabii ki bunlar kışlık mevsim, susuz hepsi.
<clears throat> Hayvanlar için veriyorlar değil mi?
Aynen.
Yerimiz bakın zaten belli. Bu sarı görünen yer.
Evet.
Şuradaki ağaçlar da sınır oluyor. Bakın şuradaki ağaçlar. Böyle şuradan aşağı doğru bir %10 bir meyillik var. Öyle çok aşırı bir meyil yok. Şöyle tatlı bir meyil efendim. Buralar düzgün. Tabi bu yulaflar biçilince bugün yarın biçilir. Tarla tam böyle kabak gibi ortaya çıkar değil mi?
Evet, çıkar tabii ki.
Çıkar. Nasıl? Güzel mi tarla?
Tarlamız güzel tabii. Yola cepheli.
Yola cepheli.
Görüldüğü gibi çiftlik var karşıda.
Evet, orada çiftlik var. Burada yine birisi bu köylü, Necip köylü.
Evet.
Burada hayvancılık yapıyor. Serkan Bey de bu arada kepçe işlerimize bakıyor bizim. Bu bölgenin kepçe sorumlusu. Yani kepçe deyince Serkan Bey geliyor akla.
Teşekkür ederiz.
Aldığımız, müşterilerimize aldığımız tarlaları efendim, yolu bozuk olan veya tarlada böyle yapılması gereken tesviye işlerini Serkan Bey geliyor kendisi, değil mi?
Evet.
İtinayla yapıyor. Güzel İşçiliğin güzel.
İtinayla her türlü işleri yaparız. İşçiliğime garanti verebilirim. Kendimden çok eminim.
Eminsin.
Kesin.
İyi. Siz de bizden tarla alırsanız eğer yol bozuksa, işte tarlada eğim varsa onları güzelce temizleriz, değil mi?
Temizleriz. Hiçbir sıkıntı yok. Uygun fiyatlara yaparız.
Uygun fiyatlar.
Aynen.
Evet, bu arada Serkan Bey'in reklamını da yaptık. Reklam parası alırız.
Reklam.
<laughs> Evet Serkan Bey, işin latifesi.
Aynen.
Siz bizim dostumuzsunuz.
Her zaman.
Yıllardır beraber çalışıyoruz. Çok müşterimize yardımcı olduk bu konuda.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Evet.
Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Ben geliyorum, sen kaçıyorsun Serkan Bey. Çok kaçma.
Tabii ki.
Ben ses, hani bazı müşterilerim şey yapıyor, kızıyor, mikrofon falan filan. Bir mikrofon alacak paramız bile yok ya. <laughs>
Hayat şartları zor.
Bir de drone alalım.
<laughs> Drone.
Değil mi?
Evet.
Drone alırsak şu manzaraya bak, değil mi? Ne kadar güzel.
Evet.
Şöyle göstersene manzarayı.
Manzara 10 numara gerçekten.
Burası da güneye cephe. Buradan baktığınız zaman güneş bu taraftan batıyor. Güneye cephe güzel değil mi?
10 numara yer.
Konumu güzel. 10 numara. Fiyatı da 10 numara.
Fiyatı nedir Şaban Bey?
Mal sahibi 105, 110 diyor da 105 belki 100'e de verebilir yani. Ben fiyatını 105 olarak yazacağım.
Kaç dönümdü?
10.600 metrekare.
10.600 metrekare.
Hemen hemen 10 liraya geliyor dönümü. Tabii bazı müşterilerimiz yüksek diyebilir. Ya şimdi mal sahiplerinin istediği rakamlar <coughs> bunlar. Şimdi biz aracıyız. Yanlış anlamayın efendim. Biz bu rakamları istemiyoruz. Mal sahipleri istiyor. Ufak böyle 5 lira 10 lira tarzında. Ben üzerine fazla böyle koymuyorum yani. Bir pazarlık payı mal sahibi koyuyor. Söylüyoruz. Bizim alacağımız buradan bir komisyondur efendim.
Yerimiz güzel. Çok ekin olduğu için çok fazla ekine de zarar vermek istemiyoruz. Böyle aşağılarda gitmek istiyor. Şu aşağı kısımda bir %10, %20 bir meyillik var. Az bir meyillik. Genel manada tarlamız çok hafif tatlı bir meyili var. Burada ne olabilir?
Zaten biçerin biçebildiği yer. Yani çok eğim bir şey olsa zaten biçer biçemez yani.
Değil mi? Biçer biçemez tabii.
Tabii ki.
O da doğru bir şey. Burada ne olabilir? Toprağı güzel. Meyvelik falan olabilir. Suyu çıkarırsanız, değil mi?
Evet.
Sondajla bizim bu bölgede su çıkıyor.
Çıkıyor. Şurada karşıda ceviz tarlası var. Ceviz tarlasında sondaj yapıldı.
Yakın, şöyle yakın çekim göster.
Karşıda gözüktüğü gibi. Evet bakın şu anda tam karşıda.
Evet, orası da.
Orada sondajla su buldu. Hatta ben çalıştım orada biraz.
Ha, sen de mi çalıştın?
Evet.
Evet, orası çok bayırdı. Orayı da düzelttin, değil mi?
Evet orası çok bayırdı. Orası başka bir arkadaşımız düzeltmiş. Sonradan ben gidip ince tesviyesini yapmıştım.
Evet.
Ama sondajda su bulundu yani.
Evet, sondajla su bizim bu bölgede çıkıyor. Tahmini 70-80 metre falan. İyi suyu yakalarsan 70-80. Bazı 30-40-50'de de çıkıyor ama bol su istiyorsanız, değil mi?
Evet biraz derinde aynen.
70 çiftlik de çıkarttı. O da 85 metrede mi 90 metrede mi kol gibi böyle bir su çıkarmış yani.
Evet.
Efendim. Dediğimiz gibi burada ne olur? Onun haricinde burada bir bağ evi yapabilirsiniz izin alarak. Meyve bahçesi yapıp cins değişikliği yapıp 75 metrekare bir resmi olarak bir yer yapabilirsiniz. Meyve yapmak şartıyla efendim. Onun haricinde konteyner koysanız kimse size konteynere bir şey demiyorlar. Ama ev cinsi biraz daha bir şey yapayım diyorsanız dediğim gibi yapmanız lazım efendim. Yol sorunumuz yaz kış aracınızla girersiniz, değil mi?
Hiç sıkıntı yok yaz kış.
Evet. Serkan Bey, sizi de çok işinizden alıkoydum. Kusura bakmayın.
Estağfurullah biz de artık bunu hesaba ekleriz. Yapacak bir şey yok.
Hesap. <laughs> Evet. Evet. Bugünlük bu kadar diyorum. Bu tarafları da bir gösterelim. Yolu şöyle biraz daha bir gösterelim mi?
Gösterelim.
Şöyle devam et sen yola doğru. Ha, yolu göster. Böyle bu yola bayağı bir cephesi var böyle. Bu yolun kenarından böyle gidiyor.
Tabii ki.
Ta aşağı kadar gidiyor böyle. Tarlamız burası. Bu kısmını çevirmiş böyle tel yapmış. Değil mi?
Evet.
Bakın böyle bu şekilde hayvan girmesin diye bu yol kısmını kapatmış.
Hayvanlar girmesin diye.
Oradan da kapatmış. Böyle basit usul bir şey yapmış. Şuradan bir açık yer yapmış.
Buradan böyle bayağı bir yola yaklaşık 100 metre belki daha fazla. Ada parselini paylaşacağım, bakarsınız. Bayağı bir cephe var yani. Böyle burada devam ediyor. Güzel bir yer. Evet. Güzel. Burası kim tarafından satılacak Serkan Bey?
Şaban Kaya tarafından, Kaya Emlak tarafından satılmaktadır.
Satılacak. Evet. Bizi izlemeye devam edin. Bizi izleyin. Bizimle kalın. Değil mi?
Evet.
Bugün
Memnun kalırsınız her şey konuda.
konuşsunuz. Yani neyse o.
Neyse o. Yani yalan hurda yoktur.
Evet.
Şaban Bey aynı şekilde neyse o şekilde koyar yani.
Evet. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz, bizi takip ettiğiniz için. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.